Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birine bir şaka yapacağız. Tabii ki de ablama, yani Emroş ve Minnoş'un evini kümese çevireceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü samanlığım var. Niye en alt kattan başlamadım söyleyeyim mi size? Çünkü arkadaşlar ben en alt katı fazla uzun sürmesin diye video. Ben buradan başlamak istedim. En alt katı yaptım çünkü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi daha fazla uzatmayalım ve buraları yapmaya başlayacağım ben. İlk önce buraya koyacağım. Neyse arkadaşlar, ben şimdi konuşmayacağım. Kamerayı buraya koyacağım ve başlayacağım. Tamam arkadaşlar, ben burayı bitirdim. Şimdi kamerayı alıp salona geçeceğim. Şöyle koyayım bunu. Arkadaşlar salon baya baya fazla uzun. O yüzden ben salonu tek başıma, yani videoyu durdurup yapacağım. Fazla uzun sürmesin diye video. Ama yarısını, yani burayı videoyla yapacağım. Arkadaşlar bu arada şu anda uyuyorlar. Tamam, şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurup yapacağım. Arkadaşlar ben şimdi salonu yaptım. Böyle oldu. Ay arkadaşlar, öğlen mi oluyor? Bakayım saat kaç? 12 öğlen oluyor. Ama bir de öğlen olmuyor mu ya? Neyse, bir şey olmaz. 12 0 geçiyor yani, tam 12. Şimdi mutfağı yapacağım. Kamerayı unuttum. Arkadaşlar bu arada horozun ötmesini hiç istemiyorum çünkü uyanabilirler her an. Bu arada arkadaşlar ablamın kocasıyla işbirliği yapıp anahtar aldım. Yani Enes midir nedir? Adını unuttum yani ya. Enes galiba. Adını unuttum. Nasıl unutabiliyorum adını bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Güneş doğuyor galiba. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada size değil kendime kızıyorum. Yani size niye kızayım? Arkadaşlar bu arada gerçekten uyuyorlar. 12 olmasına rağmen uyuyorlar. Ben az önce 11'de aradım onları. Uyuyorum. Geri uyuyacağım dediler. O yüzden ben de uyuduklarına inandım. Gittim bugün şakayı yapmaya karar verdim. O yüzden ben de böyle bir şey yapıyorum. Bugün yapıyorum. Aslında yarın yapacaktım ama yarın hiç vaktim olmadığını öğrendim. Hem yarın çocuklar okula başlayacak. Aa evet arkadaşlar, yarın çocuklar okula başlayacak ve ben bugün kırtasiye alışveriş yapmam gerekiyor. Neyse ben kırtasiye alışverişini yaparım. Bugün hemencecik yaparız. Yani buradan sonra hemencecik yaparım ben. Neyse arkadaşlar şimdi burayı da ben bitirdim. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. Ama azıcık falan koyalım yani buraya. Niye koymuyorsak? Tamam, salona koymak istemiyorum. Çünkü salon bayağı uzun. Neyse arkadaşlar ben üst kata çıkıyorum şimdi. Çıkıyorum, bye. Evet arkadaşlar şimdi en sessiz olmam gereken yer burası. Neyse ben nereye saklanacağıma karar verdim. Şu sandalyenin arkasına saklanacağım. Tamam arkadaşlar. Bence neyse ya. Ne diyeceğimi söyleyeyim arkadaşlar. Bence şey diyecektim. Yatak odasını ben hemencik yapayım diyecektim ama şimdi 4 dakika geçti. O yüzden hemencik yaparız yani biz. Bu kadar yeter samanlık buraya. Hem kalmaz falan diye çok korkuyorum. Neyse şimdi arkadaşlar yapalım. Çok sessiz olmam gerekiyor arkadaşlar. Çok korkuyorum. Acaba uyanırlar mı? Arkadaşlar bu arada sarı giyindim. Az önce güneş batıyordu. Ne oldu şimdi? Neyse ben burayı da yaptım.
Arkadaşlar samanlıklarla aynı rengim. Neyse, tuvalet falan yapacağım şimdi. En son at falan yerleştireceğim burada. Elif uyanırsa sakın annene söyleme falan diyeceğim burada arkadaşlar. Çünkü o erken uyanıyormuş, annesi söyledi bana. Hem ve şu anda yapabilir. Ay, yani uyanabilir. Neyse. Sabah olmuş. <gasps> Teyze, ne yapıyorsun sen bizim evde? Sessiz ol Elif. Sizin annene kışkırtma yapıyorum. Babamla da anlaştım. Ne kışkırtması? Evinizi kümese çeviriyorum. Tamam ama benim odamı yapma, olur mu? Maalesef yapmak zorundayım Elif'ciğim. Bir sürü samanlık var. Tamam. Elif. Efendim teyze. Gel gel, video çekiyorum. Tamam. Arkadaşlar bu arada Beyza PKXD video, ay, Beyza PKXD kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Emroş ve Minnoş'a da abone olun. Bir şey diyeceğim. Sen Elif, sana bir şey diyeceğim. Ne oldu? Gel. Sen hani bir tane video var ya, çadırda kalma 24 saat. Kim kazanmıştı o videoda? Galiba annem kazandı. Ben hatırlamıyorum. Tamam. Elif, fazla abartmıyor musun? Hı hı. Arkadaşlar, şimdi evi bitirmek üzereyiz. Elif bana yardım ettiği için daha çabuk oluyor. Değil mi? Elif. Elif'ciğim, senin odanın balkonu var mıydı? Var. Niye? Yerleşin dedim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi hayvanları... Tavuk! Arkadaşlar şimdi hayvanları koyacağız. Bakın, oynayabilirsiniz. Hatta annenin odasını yapalım. Şunu da koyalım. Atları falan. Asansör de yapabiliriz aslında. Tamam. Neyse. Koyalım. Kaçalım. Elif sen saklanma. Yok, sen saklanma.
Kızım ne yapıyorsun burada? Bir şey yapmıyorum anne. Aa, bu ne? Bu evin hali ne? Aa, bu ne? Elif, sen mi yaptın bunları? Ya. Allah Allah. Ne oluyor ya? Eyvah, sakın benim işbirliği yaptığımı bilmesin. Ay, İnşallah belli etmem. Aa, ne oluyor burada? Arkadaşlar bence ben şimdi çıkabilirim. Ama çıkıp kamerayı koyacağım. Arkalardan dolaşacağım. Kamerayı koyacağım şimdi. Bence benim de çıkma zamanım geldi. Şaka! Aa, Beyza, ne yapıyorsun sen burada? Evini kümese çevirdim Allah. Niye? Şaka olsun diye. Ay tamam tamam. Ödüm koptu ama asıl ben bu evi nasıl temizleyeceğim? Dostu yazlığı. Arkadaşlar bu arada onun yazlığı kamera şakası. Kamera şakası değil de kamera arkası diyecektim az kalsın. Şaka şaka. Ben bu evi nasıl temizleyeceğim? Neyse ben hiç şey yapmam. Asıl sen kiminle işbirliği yaptın? Anahtarı nasıl aldın? Enes miydi? Neydi senin kocanın adı? Onunla işbirliği yaptım işte. Aa, kaçacağım ya. Oo, sinirlerimi zor tutuyorum şimdi. Şu an yani. Neyse hiç temizlik benim işim değil. Bye bye. Arkadaşlar kaçmamız gerekiyor. Beyza dur! Arkadaşlar ablam beni dövmeye geliyor. Galiba, bilmiyorum. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.